Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Ve haftaya bugün büyük event yayınında buluşuyoruz demiştik sizlere. Twitch üzerinde on beş sıfır sıfırda buluşacağız. Ve hayırlı hafta sonları diliyorum. Hava buz gibi kardeşlerim, sıkı sıkı giyinin. Ama öyle bir sıcak ortam var ki yemin ediyorum oyun oynamak tam bu havada sarıyor. Ve yanımızda Dilara var. Hoş geldin, şeref ver.
Hoş buldum.
Evet, bir haftadan beri teorilere çalıştı.
Çok heyecanlıyım.
Bugün teoriyi ablanız yapıyor. Evet, buyurun. Dinliyoruz teoriyi.
Şimdi öncelikle şöyle, bence hiç patlamayan santral event günü patlayacaktır diye düşünüyorum. Sinsi olan santral. Sinsi santral mı <laughs> neydi?
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.
Sinsi santral.
Tebrik ediyoruz. Muhteşem bir teori. Evet, şu emotu bırak. Emotu bırak. Müziğim çalmıyor. Emotu bırak.
Tamam, bıraktım.
Heh. Evet.
Ay dur. Nasıl düzelecek bu?
Tamam tamam, bir daha. Başka bir şeye bas. Başka bir şeye bas. Başka bir dansa bas. Olsun. Tamam. Ben müzik için ol...
Bir dakika.
Daha onunla da olur. Bununla da teori yapalım. Tamam, bununla teori yapalım. Dur, o bitecek zaten. Başka bir şeye basma. Evet, bitmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Ah, ablanız kışkırtma çekiyor bana teori yapmaktan. Allah'ım, bir hafta kalmış teoriye. Bu dans niye bitmiyor? Allah kahretmesin. Arkadaşlar, bu dans niye bitmiyor? Tamam. Öncelikle sakin olalım. Sakin olacağım.
Bu niye durmuyor?
Sinirlenmeyeceğim. Tamam.
Ha dur tamam.
Allah, ha müzik geldi. Arkadaşlar, müziksiz teori yapamıyorum biliyorsunuz. Evet. Son yedi gün kaldı arkadaşlar. Ve teori yaptığımız vakit ne demiştik dün? kırk dakikalık bir event olacak. Herkes dedi ki abi ne diyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun abicim? Şimdi Dilara, son Oyun Fatih'teki Fortnite videomu aç ve herkesin yorumunu okuyacağız, sen okuyacaksın. Söz verdik. Oyun Fatih'indeki son Fortnite videomu açar mısın lütfen? Aç bakalım. Orada isim vererek çocukların, kardeşlerimizin, abilerimizin, ablalarımızın yorumlarını okuyacağız demiştik. Ve Fortnite'da şaka bir yana kardeşlerim, güzel bir girizgah yaptık. Fortnite haftaya e, kırk dakikalık, bakın kırk dakika bir event olur mu? Tabii ki de olmaz ama üç boyutlu olan kısmı değil. Fortnite bizi oyun dünyasında kırk dakikalık bir dünyaya sokacak. Ve bunu lobi eventiyle birlikte. Biliyorsunuz ki bir tane e, spoiler paylaşırdı. Yani gösterildi. O da ne? Fortnite'ın lobide başlayan, arkada bulunan bütün kromların hortumlaşmış bir şekilde bizi oyunun dünyasına atmasıyla birlikte biz oyun dünyasına iniş yapacağız. Ve oyun dünyasında biz aslında eventi beklerken bir oyun modu değil, haritada uçarak e, haritanın değişimini, kırılan yerleri ve arkadaki seslendirmeleri göreceğiz. Aynı robot can, e, robot eventindeki gibi kardeşlerim. Jonesy'nin sesi geliyordu, Paradigma'nın, Gizemli Örgüt'ün, Slo'nun ve arkadan çatışma sesleri geliyordu. Biz bunu üç boyutlu bir şekilde hortumla birlikte haritaya bakarak göreceğiz kardeşlerim. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Biz burada ne kadar bekleyeceğiz? Evet, gece oluyor. Türkiye saatiyle ne yazık ki geceye geliyor kardeşlerim event. Şimdi haftaya ablanızdan izin alamadık. Pazar günü kardeşlerim nişanımız var. Cumartesi günü event var. E, hayatım buyur.
Evet. Events var. Ee, ne, ne diyeyim aşkım?
Şimdi nişanda arkadaşlar, nişanda benim aklım event olacak. Normalde biz biliyorsunuz ki pazar günü sabahleyin oyun Fatih'i iki yüz bin izlenmeyle, bir dakika.
Ama ben sana dedim o kadar eventi erteleyelim diye.
Nasıl eventi mi erteleyelim? Eventi Dinçer abi eventi mi erteleyecek hayat?
Evet. Event erteleyelim. Ya nişanı niye erteliyoruz?
Arkadaşlar bir oyun Fatih'inin nişanının pazar gününe ve Battle Pass sabahına denk gelmesi ne demek?
Event erteleyelim.
O yüzden pazar günü arkadaşlar ne yazık ki yayında olamayacağım. Ama pazartesi günü yayında olacağım kardeşlerim ve bir gün dua edin ki sunucular kapalı kalsın. Tamam mı? Şimdi şuna geliyoruz. Arkadaşlar Fortnite yedi günümüz kaldı. Cumartesi günü biliyorsunuz ki geceye tekabül ediyor. on beş sıfır sıfırda Twitch üzerinde kardeşlerim yayında olacağız. Güzel etkinliklerimiz olacak. Ve bugün Fortnite'da daha doğrusu gece yeni görevler geldi kardeşlerim. Aşama görevleri, bunları mutlaka yapın. Hava taarruzu e, haberci yapmamışım, bak bir tane kalmış. Cennet Ada görevlerini yaptık fakat e, aşama görevleri var. Bu aşama görevlerini yaparak kardeşlerim hızlı bir şekilde Fortnite aşama atlattırıyor sizlere. Ve şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi oyun dünyasına gireceğiz ve Fortnite evreninde ne gibi değişiklikler olacak onu göreceğiz. Ve lobide şu an fark ettiniz mi? Arada kırmızı böyle bakın. Şu an kızıl bir e, şeye süslendi lobi. Ceno'nun dünyası kızıl bir dünya. Şimdi biz yeni haritada nereye geçeceğiz? Bunu soran bütün kardeşlerimiz vardı. Bakın arkadaşlar hype'lanmamız gerekiyor. Çünkü Fortnite yarıda kesen bir chapter'da risk aldı. Oyuncuları geri almak istiyor. Ve bu oyuncuları geri almak için de yeni bir haritaya geçmek istiyor. O yeni haritada Ceno'nun dünyası olmak zorunda. Başka bir şeye gerek yok. Şimdi Dilara'ya soralım.
Evet.
Fortnite'da yeni sezonda ne olsun ki bu oyunu oynayalım kardeşim diyebiliyorsun.
Şimdi şöyle, çok eski bir oyuncusu değilim ama seninle birlikte Fortnite'ı sevdim. Hani takip de ettim kendimce, edebildiğim kadar. En son event'i izledim. Bak ben normalde hayatım biliyorsun ki çok güzel film delisiyim. Filmleri çok severim.
Aynen. Film manyağı, Marvel manyağı. <laughs>
Aynen, bildiğin Marvel delisiyim, öyle söyleyeyim. Mesela bunu izlediğim zaman böyle eventlerini ciddi anlamda böyle heyecanla izliyorum. Normalde hiç şey yapmam mesela film şeylerin, o- oyun videolarını falan hemen böyle işte E S C'ye basarım geçerim ama bu böyle film izler gibi acaba ne olacak, ne bitecek bu şekilde ve eventi gerçekten bekliyorum. Acaba ne olacak diyorum. Çok merak ediyorum.
Güzel güzel güzel. Hazıra bas hayat, şimdi girelim. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim, kesinlikle katılıyorum. Fortnite'ı oynamayan kitle bile, bakın Fortnite'ı oynamayan kitle bile, hayat hazıra bas. Fortnite'ı oynamayan kitle bile kardeşlerim eventlerin hepsine bakıyor. Travis Scott eventi gibi. Ve şimdi Fortnite'ın kardeşlerim yeni almış olduğu E, strateji, ön fizibilite raporuna göre. Çünkü kreatif direktörler deriz biz buna. Her şirketin bir kreatif direktörleri vardır. Bu kreatif direktörler e, nedir kardeşlerim? Oyunun sıfırdan bir şeysinin inşasıdır kreatif lafı zaten. Yaratıcılık diye geçer. O yüzden ne yapmak istiyorlar? Yeni bir event, yeni bir harita, yeni eventler ve eskiye dönüş eventleri. Eskiye dönüşten kastım eski tarzda. Şimdi savaş laboratuvarı olarak, olarak haritaya atlayalım ve haftaya bugün ne olacağını hep birlikte kardeşlerim göreceğiz. Evet, haritaya atladık. Hemen e, paraşütünü aç hayat. Ablanız dedi ki illa beni de al dedi.
Mesela benim oyunun en en hype'lı olduğum zamanlarında benim beklediğim mesela şey var.
Heh. Hı hı.
Bu e, Spider-Man ağ atıyorsun ya böyle. O mesela aşırı O P bir şey.
Aynen aynen.
Kesinlikle olması gerekiyor bence.
Aynen. Değil mi? Ama o gelmez. Kuvvetle muhtemel gelmeyecek o.
Ondan sonra
O gelmeyecek diye düşünüyorum.
ama şunu bekliyorum. Şimdi Marvel hayranı olduğum için ve genelde Epic Marvel'la çalıştığı için ya biliyorum öyle karakterler falan.
Hı hı.
Bu eventte bence kesinlikle bir yeni bir Marvel karakteri geleceğini düşünüyorum ya da bir D C karakterinin. Ne diyorsun?
Valla şöyle, D C karakteri de çok oynamıyor Fortnite. Bir Aquaman, Batman'i getirdi eyvallah ama Marvel'la arası daha çok iyi gibi. Marvel'dan başka ne karakter getirebilir?
Yok mu Black Adam'ın gelmesi?
<laughs> Ben, ya o geldi. İçerik mağazasına geldi ama o. İçerik mağazasına geldi.
İşte şimdi
Belki farklı tarzı olarak gelebilir.
işte farklı tarz niye diyorum? Şimdi onun filmi de biliyorsun ki e, son zamanlarda böyle hype'lı herkes konuşuyor ya.
Hı hı.
Ondan dolayı belki onun üzerine epik bir şeyler yapabilir.
Ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Çünkü filmde aşırı hype'lamışlar karakteri.
Bak işte ha biz geçen gittik. Ablanız arkadaşlar filme git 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 dediniz. Wakanda'ya da gittik. Black Adam'a da gittik. Black Adam ne abi öyle ya? Ben eventte bizi o kurtarsın var. Aşırı O P göstermişler.
<chuckles> Aynen.
Filmi ya şimdi hani onu haplamaya çalışıyorlar.
Çok güçlü yani.
Şimdi burası savaş laboratuvarı.
Evet.
Burada düşman yok. Tamam mı? Ben bütün beş seneden beri event teorilerimi burada yapıyorum. Niye? Adam yok. Daha rahat rahat konuşuyorum ölmeden. Şimdi gel. Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi Dilara dedi ki beni de dedi bir teori videosunu alır mısın dedi. Ya dedi aşırı derecede dedi hoşuma gidiyor. Ben şimdi başladım kardeşim akşamları WhatsApp'tan teorileri anlatıyorum. Yani Fortnite'in hikayesini anlatmaya başladık. Şu an ikinci bölümdeyiz daha. Evet arkadaşlar burası belalı basamaklar ve biz şu anda Chapter bir map'indeyiz. Şimdi artık Fortnite'ın evrenindeyiz. Şimdi biz ne demiştik? Haritada ne gibi değişiklik olacak? Biz şimdi bu haritadan gidiyoruz. Normalde Fortnite Chapter ikiden beri şunu yaptı. Aynı harita üzerinden durmadan sezonları değiştirdi. Chapter birde böyle olmuyordu. En azından farklı bir paralel evrene geçip farklı bir haritaya gidiyorduk. Şu an Fortnite Chapter ikiden sonra ters dönen harita vesaire. Çünkü biz bu haritayı artık tanıyoruz. Burası Chapter bir haritası. E şimdi burası Chapter bir haritasıysa biz Chapter bire mantıken nasıl geri döneceğiz? Arkadaşlar şöyle geri dönebiliriz. Ha belki şu anki sezon değil ama büyük event teorisiyle birlikte biz kırk dakikalık eventte bize e, Chapter biri ve geçirdiğimiz bütün eventleri bize göstermeye başlayacaklar. Aslında biz lobiden hortumla birlikte çıktıktan sonra event olmayacak. Biz haritada kardeşlerim bekleme ekranında duracağız. Anladınız mı? O bekleme ekranında bana göre harita olacak. Bakın çok mantıklı bir teori yapıyorum.
Ve güncelleme yapıldığından beri, bakın güncelleme yapıldığından beri kardeşlerim, iki tane şey şu an yerinden oynamıyor.
Evet, çok mantıklı.
İşaret attığım iki tane gemi. Şimdi bu gemi normalde Sloan'undu. Ve bu Jonesy tarafına festival havasıyla geçti. Biz gizemli örgütü geldik, böyle tankta kafasına vurduk, öldürdük. Dur! Allah Allah! Üstüne atla, üstüne atla. Vurma ablası, üstüne atla. Bak geliyor, seviyor seni ablası. Atla üstüne.
Hı, seviyor.
Ha, üstüne atla. Atla bir daha. Atla, başarabilirsin. Atla, başarabilirsin. Ablanız da Fortnite'çıdır ha. Acayip. Gel. Hadi gidiyoruz. Sen süper kahraman gibi olmuşsun. <laughs> Gel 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 gel. Heh, bak şuradan böyle yukarılardan teori yapmayı çok seviyorum. Haritaya bakarak. Şuna zıplama. Evet, kal burada. Aldık. Arkadaşlar şimdi karşımızda bulunan iki tane gemi var. Normalde bu Chapter birin korsan koyundaki ve korsan koyu nereye tekabül ediyordu eski? Tam keyif koyuna ve robot bunun içinden çıkmıştı. Hayatım arkaya bak. Chapter birde bir robot vardı ya, çok eski. Bundan dört sene evvel. Robot bunun içerisinde üretildi. Ve buradan çıkmıştı. Bu Chapter bir map'i. Ve şimdi arka tarafa baktığımız zaman şu gemiyle yanında bulunan yanında bulunan gemi Sloan'undu ve bizim himayemize geçti. Normalde bunlar haritada hareket ediyordu ama iki haftadan beri hareket etmiyor. Nereye bakıyor arkadaşlar bu gemi? Habercinin mabedine. Yani ana boss. Bu boss kim? Bu hortumları çıkartan. Ve event günü kardeşlerim olacaklar. Biz hortumla birlikte bu haritada hortumla dolaşacağız ve biz eventi hortumla e, izleyeceğiz. Ve Rift'te bir patlama olacak arkadaşlar. Bu patlama sıfır noktasını tetikleyecek. Bizim amacımız ne? Chrome sıfır noktasını yok etmek istiyor. E biz ne istiyoruz Paradigma ile birlikte Kaptan Marvel'la? Sıfır noktasını canlandırmak. Sıfır noktası yok olursa peki ne olacağız arkadaşlar? İşte her yeri Chrome kapladıktan ve Loot Lake. Bakın bu sezon Fortnite neden Loot Lake'i getirdi? Loot Lake Event Chapter birdeki bütün eventlerin gerçekleştiği sıfır noktası. Haritanın ortası.
Ben size bir şey soracağım.
Evet.
Mesela benim gördüğüm kadarıyla diğer eventler, eventlerde böyle e, bir tane karakterin üstüne odaklanıyor genelde.
Söyle. Ne karizmatiyiz ha. Doğru.
Sence bu sezon hangi karakterin üzerine hype'lanacak Epic?
Evet, çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Kim biliyor musun? Oyun Fatih'i boşu boşuna bu karakteri giymez. Sorti. Bu tabii ki de. John C.
Yani böyle izleyici, oyuncuyu hype'layacak bir karakter.
İşte. İşte. İşte çok güzel. İzli, çok güzel bir soru. Şimdi oraya geliyorum. Sıfır noktasını korumak isteyecek ki başka bir evrene gidelim ve orada onu canlandıralım. Şimdi John C'nin elindeki en büyük güç neydi? Bir tane kardeşlerim elinde bir küre vardı ve bu küreyle birlikte her türlü evrene geçiş yapıp işte e, farklı farklı karakterleri bu dünyaya getirdi. Ve e, John C'nin elinde hala bu güç var ve biz kaç sezondan beri, kaç eventten beri John C'yi bir türlü göremedik. İşte biz bu event göreceğiz. Çünkü hayatım şöyle bir olay var. Normalde Fortnite on sezonda bir chapter'ı değiştirir.
Hı hı.
Fortnite dördüncü sezonda chapter finali yapıyor. Yani anladın mı? Şu an şirket el koydu artık Fortnite'a. Diyor ki Demek ki e, chapter'ı yarıda kesiyorsa çok hype'lı bir şey getirecek.
Aha.
Bu sezonun, bu eventin en hype'lı karakteri Jonesy'nin ta kendisi olacak arkadaşlar. Çünkü gizemli örgütten ayrıldı Jonesy. Ne yaptı? Sloan'a karşı savaş açtı. E Sloan nerede kardeşlerim? Öldü mü? Hayır. Ve gizemli örgütün hala bazı adamların dağlarda dans ettiğini, hala merceklerle, teleskoplarla bir yerlere baktığı gözüküyor. Jonesy belki de yardım isteyecek. Ve Jonesy yukarıda bulunan rift parçası. Yukarıda bir rift var. Ve bu rift bir portal açacak. Ve burada kurtarabileceğimiz her şeyi kurtaracak. Ve sıfır noktasını Tarkan'ın şarkısı gibi diye içine çek beni şarkısıyla <laughs> Tarkan yukarıdan aşağı inecek. Ve Tarkan bu şarkıyı söyledikten sonra Jonesy <laughs>
Yoksa yeni karakter Tarkan mı? <laughs>
sıfır noktasını Rift'in içine çekecek. Arkadaşlar bunlar olacak bak. Kardeşim uyuma. Uyuma, beğeni at. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer noktaya. Peki buradaki...
Ben bir soru daha sorabilir miyim hocam?
Tabii tabii güzel sorular soruyorsun bu arada. Ciddi anlamda çok beni şey yaptın, ihya ettin.
Tamam. Eee, Fortnite bir afiş çıkarmış ya kırılma diye.
Hı hı hı.
E, neden böyle bir afiş çıkardığını düşünüyorsun?
İşte neden böyle bir afiş çıkarttığını düşünüyorum. Bu da çok güzel bir soru. Ciddi anlamda. Bu sorulara çalıştın mı hayat? Bu sorulara çalıştıysan yani tamam arkadaşlar soruları önceden bana vermedi.
Hayır.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Ee, çok güzel bir soru. Kırılma. Şimdi kırılmadan kastımız ne? Aslında Fortnite'ın Chapter birden beri yapmış olduğu bir şey var hayatım. Şimdi sen şunu görebil... Yukarı bak, yukarı bak.
Baktım.
Tam soruyu sorduğunda parladı bak. İki tane yıldız gibi bir şey var, gördün mü?
Ha, gördüm.
Onlar ne biliyor musun? İşte kırılma, rift.
Ne?
Bunun ismine biz rift diyoruz.
Hı hı.
Rift Chapter birde bütün e, eventlerin gerçekleşmiş olduğu yer.
Hı hı.
Şimdi diyeceksin ki bu rift nereye tekabül ediyor? Haritayı aç. Bu rift Loot Lake ve Dehşetli Dehlizler.
Tamam.
Bunun üstünde bu rift.
Hı hı.
Bu Chapter bir haritası. Ve bu arkadaşlar ne yapacak biliyor musunuz? Hatırlayın, roket bunun içinde patlayıp...
Şimdi ben, benim aklıma iki şey geldi. Şimdi ben bunun anlamını bilmeden, şimdi kırılma diye bir reklam yapıyorsan eğer bunun iki sebebi vardır.
Aha. Evet. Doğru.
Bir, ya haritayı baştan yaratacak ya da Fortnite'ı baştan yaratacak.
Evet.
Kırılma noktası derler ya.
Çok güzel. Çok güzel. İşte bu. O, oğlum benim kurdum. Dur bakayım. Dur dur dur. L'ye bas. B'ye bas. B'ye. Sevelim. Bunlara sevgi göster. Heh. Of, iki tane legendary karakter olduk ha.
Tüh.
Dur bakalım. Şimdi olay şu kardeşlerim. Çok güzel bir yere değindi bu arada Dilara. Neden? Ee, riftler kırılmadır. Ve o rift yazısının fontu ne biliyor musun? Yazı fontu. Bu rift işte. Kırılma. Aynısını yapmışlar. Peki bu ne demek oluyor?
Hı hı.
Şimdi dediği gibi harita baştan mı olacak? Bir şey mi kırılacak? Arkadaşlar bizim iki tane yerimiz var. Bir gerçeklik ağacı. Event sırasında haberci gerçeklik ağacını canlandırmaya çalışacak. Ve hangi sezondu? Kadim Kule sezonunda kuruluş sıfır noktasını vakumlamıştı. Onu kapatmıştı ve orada büyük papatyalar, işte kaktüs gibi bir şeyler falan. Gerçeklik ağacı aynısı olacak arkadaşlar. Orası tekrardan büyüyecek ve büyüyen gerçeklik ağacı sıfır noktasını tetikleyecek. Ve sıfır noktasına kromlaşmış. Yani küp sezonunda Loot Lake kardeşlerim ne olmuştu? Küp olmuştu. Üstünde zıplıyorduk ve şimdi krom olacak. Ve sıfır noktasına giden krom sayesinde Jonesy burada devreye girecek. Ve Rift yukarıda büyük portallar açılacak. Kara delik sezonu vardı, hatırlayın.
Kara delik sezonu. Kara delik sezonunda biliyorsunuz ki bu Rift bir patlamaya uğradı. Ganimet Gölü'ne bir roket indi ve büyük bir patlamayla birlikte biz bambaşka bir evrene geçtik. Aynısı olacak arkadaşlar. Zaten o yüzden ismi Kırılma. Bakın, ilk defa bir Fortnite sezonunda bir teorisinde elimizde çok fazla argüman var. Şimdi bir şey soracağım size. Şuradaki dağı görüyor musun?
Hı hı.
Arkasında sarı bir ışık var. Bekleme ekranının orası. Şimdi şu. Oyun içine geri sayaç gelecek mi? Evet, biz lobide bekleyeceğiz ve bu evrene ineceğiz. Olacak arkadaşlar. Çünkü buradaki geri sayaçla birlikte biz yukarıdan bütün Fortnite evrenini üç D bir şekilde izlemeye başlayacağız. Çok hype'lı bir event, çok hype'lı bir sezon geliyor. Peki buradaki gemiler ne iş yapar? O kadar çok konuşacak şey var ki kardeşlerim, yedi bölüm sürer. Şuradaki yeri görüyor musun? Biz bunun içine bindirecek bizi.
Hı hı.
Biz hortumdan kurtulacağız. Her şeyi yukarı çekecek hortum. Ve biz bunun üstündeyken eventi izleyeceğiz. Arkadaşlar ve bu bizi haritayı gezdirecek. Peki biz nasıl kurtulacağız?
Bence ne de olacak biliyor musun?
Hı.
Bilmiyorum diyorum ya, bir film sever olarak söylüyorum. Bu da böyle film tadında olduğu için ve karakterler olduğu için.
Hı hı.
Bence ana karakterlerden birisi ölecek.
Vallahi şöyle bir şey olabilir. Ben bu geçen sezon yaptım hayatım bunu. Büyük ihtimalle Paradigma'nın e, öleceğini söylemiştim. Kuruluş ölemez. Jonesy ölemez. Bir kişinin öleceği. Bu çok mantıklı. Çünkü bu bir kırılma. Farklı bir noktaya gideceğiz ve Paradigma'nın son cennet ada görevinde şunu söyledi bize.
Evet.
Benim artık görevim buraya kadar. Bağlantı kesildi. Bu ne demek? Bu sezon Paradigma bizim kurtarıcımız olarak göstermesi. Çok saçma. Neden? Ya iki üç sezondur evet Kaptan Marvel yaptın. Kurtarıcı bir kadın karakter yaptın. Paradigma'yı, robotu. Ama artık bunu yapmak saçma olur. Artık bize kurtarıcı olarak bu karakteri göster. Bu.
Ya da şöyle de olabilir. İşte bir şeyi hype'lamak için yeni bir karakter çıkarmak gerekir ya bazen.
Hı hı. İşte Fortnite bunu sponsorlukla yapıyor.
Belki de bamba işte bambaşka dedim ya, o film karakteri Marvel, D C falan. Belki oradan bambaşka bir karakter ekibe katılacak.
Yok mu Black Adam'ın gelmesi? Yıldırımlar put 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 put.
Ya diyorum ya, evet. Yani event zamanında belki de bambaşka bir karakter gelecek ve o e- yani ekibe katılacak.
Kesinlikle bak hayatım, işte şöyle bir olay var. O işte Jonesy olacak. Çünkü Jonesy'nin son e, şeylerde de robot e, eventinde de son olan hatırlıyor musun? Robot hani adaya indi, tak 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 her yeri vurdu.
Evet.
Orada Jonesy dedi ki beni yedililere almanız yok mu kuruluş dedi. İsmim şu olsun işte süper kahraman olayım. Bunun hevesi o zaten Jonesy'nin.
Hı hı.
O bu sezon olabilir. Yani bizim kurtarıcımız bence Jonesy olmalı arkadaşlar. Black Adam gelse yani çok sponsor kokar. Çünkü bu Fortnite'ın kendi hikayesi. Jonesy'nin burada kurtarıcı, e, kurtarıcı olması lazım ki Cennet Adanın son görevinde de biz Jonesy'yi görüyoruz. Arkadaşlar farkında mısınız? Aşırı sarıyor ya. Konuştukça bir şeyler çıkıyor. Hayatım açtı mı son videomuzu?
Açıyorum, açtım.
Evet, oradan şimdi yukarıdan bak bakalım teori yapan ismiyle birlikte bir kardeşimizin ismini oku ve onun üzerinden teori yapalım.
Hadi bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar habercinin mabedine bakın. Her yer havada uçuyor. Bu arada sardı değil mi ablanızla? Tam bir Fortnite fanı. Acayip gamer arkadaşlar. İkinci kanalı bekleyin. Bir counter oynuyor. Yani benim beyin kalmadı. O kadar söyleyeyim size. <laughs> Hadi bakalım. Ponçik videolar yapacağız arkadaşlar.
Burak İstek demiş. Burak İstek demiş ki bence gemi bizi son defa haritayı gezdirip sıfır noktasına götürecek. B K demiş.
Hmm.
Hortum sıfır noktasına gelecek ve Chrome'la beraber sıfır noktasını yukarı kaldıracak bir hafta içinde bence demiş.
Mantıklı bak. Hmm. Olabilir. Devam. Çok güzel. Teoriler süper. Vay be.
Hı. Abi eğer e, Ali Deniz Elmalı demiş. Abi eğer haritadaki iki riff çakışıp olacak olan riffte bütün gerçeklik girebilir ve çok garip bir haritayla devam edebiliriz.
Aynen. Bunu diyor. Bizim.
Parantez içinde Chrome iyileşme özelliğine sahiptir demiş.
Güzel.
Başka?
Güzel, güzel, güzel. Şimdi hepsini toparlayacağım. Bak bir kişi bunu demiş. Bir kişi rift demiş.
Visitor T R şunu demiş. Abi şöyle ki o hortumlar tıpkı bölüm iki sezon sekiz eventindeki gibi tüm adayı saracak ve biz o Zeppelin ve gemi tarafında olacağız.
Evet. Tamam.
yedi kapakçık var diye orası açılacak ve yedi roket çıkacak.
Evet. Süper.
Onlar eskiden son eventinde olduğu gibi rift'e girecekler ve çok fazla girdikleri için döngü kırılacak. Döngü kırıldıktan sonra ise son gerçeklik ve hiçlik gelecek.
Çok mantıklı. Evet. Süper, süper.
Onlar gelip sıfır noktasını yok edecekler ve döngüde yok olduğundan biz içeriye çekilmek yerine tamamıyla Fortnite eventinin, eventinden çıkacağız.
Süper. Hı hı, hı hı.
Pardon, evreninden çıkacağız. Sonra ise Yedililer Ceno ile işbirliği yapacak ve yeni bir ada kurulacak. Biz de orada olacağız otobüslerle giderek. Yeni sezona muhtemelen Gizemli Örgüt ve Yedili'nin birleşimi harita olacak ama Gizemli Örgüt bizim tarafımızda olacak.
Çok güzel. Sü- İşte bu. Mükemmel. İsmi neydi kardeşimizin?
Visitor T R.
Visitor T R. Kardeşim seni tebrik et. Hayatım e, bizim kurtlar bu arada vardı ya. Artık onlar yok. Bak.
Nasıl ya?
Uçtular. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir teori kardeşim. Var ya sana yürekten katılıyorum. Muhteşem bir teori ve bunlar olacak zaten. Helal olsun. Yeni bir gizemli örgüt ve kuruluş. Yedili örgütünün birleştiğinin göstergesi işte daha demin ablanızın Dilara'nın söylediği gibi. Jonesy ikisinin arasını bulacak. Muhteşem bir sezona geçecek ve Ceno'ya karşı mücadele. Şimdi gizemli örgütü Ceno getirmedi mi? O zaman ne mantıksızlık bu? Hayır, öyle değil işte. Gizemli örgütün Sloan'un da aslında hikayesi bambaşka. Onu diğer bölüm konuşacağız. Şimdi gelelim son nokta. Bu arada teoriler çok güzel kardeşlerim. Adamsınız. Şimdi son...
Peki sence hangi silah gelecek?
Ha, mantıklı, güzel bir soru. Ben Scar ve Taktak'ın geleceğini düşünüyorum. Hem yeni oyunculara bir atıfta hem de eski oyuncuların sevdiği bir silah olduğu için bu iki silah gelebilir. Şimdi şöyle bir olayımız var. Elimizde çok fazla bir şey var. üç D event'in olacağı şey ne olacak? Patlamalar, Rift, sıfır noktası ve haberci. Biz haberciyi üç boyutlu mu göreceğiz Fatih kardeşim? Evet, üç boyutlu göreceğiz. Gerçeklik ağacını tetikleyen kişi haberci olacak. Ve biz bunu yukarıda şu gemilerle gezerek göreceğiz kardeşlerim. Daha demin Visitor T R'nin söylediği kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Bambaşka, muhteşem, dehşet bir event olacak. Ve şimdi ha, at kardeş, at, at canım benim. Gel, gel.
Gel gel, kendisi P V P'dir arkadaşlar. Hiç rahat durmaz. Gel gel gel. Evet arkadaşlar, hazır mısın? Atla! Kurtlarımızı alalım. Arkadaşlar her yer kromlaştı. Bakalım yeni sezonda neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Videomuzun sonuna gelirken içerik destekleme koduna oyun Fatih'ini yazıp desteklemeyi unutmuyorsunuz. Ve haftaya bugün, bugün neredeyiz biliyor musunuz? Twitch'te muhteşem rekor canlı yayınındayız. Ee, kameralı sohbetlerimiz, konuk oyuncularımız, konuklar tanıdıklarınız, çekilişimiz ve akşam gece saatlerinde eventimiz olacak. Atla! Let's go. Evet, ikinci kanalda e, çok güzel videolar yapacağız ablanızla birlikte. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Sizleri çok seviyorum, bunu unutmayın. Ve diğer bölümde görüşeceğiz. Hayat bir beğeni iste de beğeni atsınlar. Ben isteyince atmıyorlar da.
Arkadaşlar beğeni atar mısınız? Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam şey.
Atarlar bence ya.
Atarlar atarlar atarlar.
<chuckles> Hı hı.
Arkadaşlar gerçeklik ağacı, havada asılı kalan her yer ve şurası da çökecek. Hortum, haberci, sayaç, gemiler ve sıfır noktası. Bir sürü argüman var elimizde. Çok çok heyecanlıyız. Yarın, pazar günü yani yarın gameplay videosuyla karşınızda olacağım. Yüce Rabbime emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.